Birçok otomobil modelinde 4 adet helezon yayı bulunur. Helezon yayların işlevi aracı istenilen yükseklikte tutmak, uygun hizalama açılarını korumak, lastikler ve amortisörler aracılığıyla yol boyunca karşılaşılan tümsekleri ve dönüşleri absorbe etmektir. Helezon yayları zamanla iklim ve sıcaklık değişimleri, yol koşulları, metal yorgunluğu gibi sebeplerden dolayı yıpranır. Sürekli esneme süspansiyon sistemini kademeli olarak zayıflatır. Bunun sonucunda yaylarda boy kaybı meydana gelir. Bu boy kaybı aracın çökmesine sebep olur. Bu çökme belirginleştiğinde arabanın tamamı bu çökmeden etkilenir. İlk olarak yayın beraber çalıştığı ve yaydan daha pahalı bir parça olan amortisörler zarar görür. Daha sonra sırasıyla direksiyon, bağlantı bileşenleri, lastikler, mekanik aksamlar zarar görmeye başlar. Tüm bu sürecin sonucunda aracınızda yüksek maliyet bakım ve onarım masrafları ortaya çıkar. Helezon yaylarını değiştirmek aracınızı ilk kullanımdaki standart yüksekliğine götürecek. Aracın sürüş kalitesini, yol tutuşunu ve güvenliğini önemli ölçüde iyileştirecektir. Standart Springs 1979'dan beri soğuk sarım teknolojisi ile üretim yapmaktadır. Soğuk sarım teknolojisi ile üretilen yaylar diğer üretim teknolojileri ile üretilen yaylara göre daha uzun ömürlüdür. Tecrübeli kadrosu ile üretim yapan firmamız uygun fiyatları yakalarken kalitesine taviz vermemektedir.
Standart yay olarak sahip olduğumuz ISO 9001 ve IATF 16949 belgeleriyle ürün ve sistem kalitesini garanti altına almaktayız. Kalite ile ilgili gösterdiğimiz hassasiyeti ürünlerin yalnızca üretiminde değil, ölçüm ve kontrollerinde de göstermekteyiz. Ayrıca bünyemizde bulunan laboratuvarımızda yayın fiziksel boyutları, kuvvet, diklik, paralellik, ömür testi gibi performans özelliklerinin kontrolünü ve takibini titizlikle yapmaktayız. Aynı şekilde yine laboratuvarımızda girdi kontrolünü sağlamak amacıyla ilgili standart ve normları referans alarak tel çapı, kopma mukavemeti, kimyasal analiz kontrolü ile malzeme kabul kriterlerinin karşılanmasını sağlayarak daimi olarak kalite anlayışını sürdürmekteyiz. Neden Standart Springs? Ürün kataloğu ile desteklenen geniş ürün yelpazesi, yüksek kalitede alaşımlı yay çeliği ile yapılan üretim, ürünlerimizde dayanıklılık ve güvenilirlik, yüksek ürün kalitesi ve optimum fiyat avantajı, barkodlama sistemi ile ürün kodlama ve izlenebilirlik, coğrafi konum avantajı ile ürün dağıtım ağında kolaylık, ürünlerimizin 3 yıl garanti olmasını sayabiliriz. Helezon yayları değiştirilirken neden çift yay öneriyoruz?
Araç üzerinde yayların değiştiği alanlarda bir taraftaki yayın yorgun, diğer taraftaki yayın yeni olması araç sürüş konforunu belirgin şekilde etkileyecektir. Şöyle ki aracın bir tarafı diğer tarafından yüksek olacak, buna ek olarak araç sürüşünde zorluklar yaşanacaktır. Bu olumsuz sebeplerden dolayı aracın her yönden eşit yükseklikte olması için helezon yayları çift halinde değiştirilmelidir. Doğru mühendislik bilgisi ve uygun malzemeyle üretilmeyen yayları kullanmak hem size hem de aracınıza zarar verecektir. Sonuç olarak aracınızın kritik parçası olan helezon yaylarınızı kalitesini 60 ülkeye yapmış olduğu ihracat ile kanıtlamış olan Standart Springs yayları ile belirli periyotlarda değiştirmenizi tavsiye ediyoruz. Lütfen yay değişiminin nasıl yapıldığını anlatan videomuzu da seyretmeyi unutmayın.